Ayet ayet mümin şahsiyetimizi inşa etme süreci çerçevesinde bugünkü ayetimiz Rabbimizin bize lütfettiği e, o ikram-ı ilahi olarak gönderdiği ayet Furkan Suresinin yetmiş dördüncü ayeti. Rabbimiz şöyle buyurur. Estağfirullah. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Meali şöyle. O Allah'ın has kulları, Rahman'ın özel kulları adeta, hususi kulları, razı olduğu kullar o kimselerdir ki onlar Rablerine şöyle yalvarırlar. Ey Rabbimiz! Eşlerimizden ve neslimizden bize göz aydınlığı olacak eşler ve nesiller lütfeyle. Bizi de muttakilere öncü kıl, önder kıl Allah'ım. Efendim, insan çift olarak yaratılmıştır. Diğer varlıklarda olduğu gibi. Yalnız insan huzursuz insandır. İnsanın eşinin olması bir anlamda hem fıtri tamamlama anlamında bir tamlıktır, bütünlüktür. Hem de dini anlamda tamlıktır, bütünlüktür. Mazereti yoksa insanın bekar durması hoş görülmemiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizin şerlileriniz bekarlarınızdır buyurarak evlenme imkanı olan herkesi evliliğe teşvik etmiştir. Zira insanın duygularını temiz tutması, fikrini süfliyata doğru değil, ulvi aleme doğru, Rabbine doğru, melekuta doğru yükseltebilmesi için insanın o fıtri ihtiyacının, bir eş ihtiyacının da doğru bir şekilde yerine getirilmesi gerekir. Ancak o eşlerin seçimi de son derece önemlidir. Eş vardır, insanı gerçekten aziz eder. Eş vardır, insanı zelil eder. Eş vardır, insanı Rabbine yaklaştıracak güzel bir kendisine yoldaş olur insanın. Yine eş vardır, kişiyi şeytanlara arkadaş kılar. Bu bakımdan belki bu, bu noktada işte Rabbimiz adeta kendisinden bu noktada yardım istenilmesini bize hatırlatır ve o has kullar der, şöyle dua ederler: Allah'ım bize eşlerimizden ve zürriyetimizden göz aydınlığı olacak, gözümüzün nuru olacak eşler ve çocuklar nasip eyle. Efendim, insanın hakikaten evinin cennet bahçesine dönüşmesi ya da kabir azabına dönüşmesi eşiyle ve çocuklarıyla alakalı bir durumdur. Elbette burada insanın, kişinin kendisinin duruşu da önemlidir.
Yani o eşin daha güzelleşmesi, daha da manevi anlamda ulvileşmesi, daha tıyıp hale gelmesi, daha tertemiz olması, gözü ve gönlünü hoş edecek bir kıvama erişmesi noktasında eşlerin birbirine karşı da sorumlulukları yok değildir, vardır. Fakat insan belki eş seçerken bile bu en önemlisi seçerken dikkatli olmaktır. Ha, seçtikten sonra da o güzelliği artırmaya gayret etmektir. Bu önemlidir. İnsanın eşinin olması güzel. Ha, onun onunla birlikte nesil sahibi olmak da güzel. Hele hele bu nesiller dini mübini İslam'a hizmet edecek, ilmiyle, irfanıyla, edebiyle, ahlakıyla güzel nesillerse Allah'a hamd edilecek ne güzel nimetlerdir onlar, çocuklar, torunlar efendim. Bütün peygamberler ileri yaşlarda olmalarına rağmen şayet çocukları olmamışsa Rablerinden böyle bir nesil de niyaz etmişlerdir. Allah'ım demişlerdir. Yaşımız ilerledi, başımıza ak düştü ama senden yine de biz salih bir nesil istiyoruz diye. Öyleyse insanın çocuk istemesi önemli bir şeydir. Fakat bu çocukların da hakikaten insanın başına bela olan kimseler değil, gönlüne, gözüne nur olan, baktığı zaman Allah'a hamd kişiye Allah'ı Allah'a hamd ettirecek güzellikte yavrular olması ne kadar önemlidir. İnsan ne kadar maharetli, becerikli olursa olsun muhterem dostlarım, elbette üzerimize düşen terbiye anlamında her türlü vazifeyi yapacağız. Ama gönülleri sizin elinizde değil ki. Gönüller Rabbin elinde. Öyleyse o güzel nesillere erişmek için aynı zamanda Rabbe niyaz etmek durumundayız. Dua etmek durumundayız. Yalvarmak durumundayız. Ya Rabbi sen koru bunları. Allah'ım gönüllerine iman aşkı ver, İslam aşkı ver, hizmet sevdası ver, ilim sevdası, irfan sevdası ver diye dua etmemiz lazım. İş sadece eşlerin ve efendim yavruların güzelliği değil, aynı zamanda bizim de bu noktalarda öncü olmamızı gerektiriyor. Muttakilere de bizi önder kıl Allah'ım. Yani adeta muttaki bir eş nasip ettin ya Rabbi. Muttaki bir evlat nasip ettin ya Rabbi. Bizi de onların da bir adım önünde öncü olabilecek bir kıvamda takvada lider eyle ya Rabbi diye daha çok da kendi üzerimize yoğunlaşmamız lazım. Yüce Rabbimiz hem gözümüzü ve gönlümüzü hoş eden, bize dünya ahiret nimeti olan eşler ve evlatlar nasip eylesin. Bizleri de onlara en güzel şekilde özellikle takvada örnek olacak, önder olacak bir kişilik kıvamıyla bizleri de rızıklandırsın efendim. Allah'a emanet olunuz.